Bölüm üç yüz yetmiş üç, Gerçek Oyuncu Yuan. Onu izlemek için burada kalacağım. Siz gidebilirsiniz. Vimeyli, gerekli olmasa da geride kalmaya gönüllü oldu. Ancak, uyandığında onu tebrik edebilmek için burada olmak istiyordu. Emin misin? Bu biraz zaman alacak. Kimsenin onu rahatsız edememesi için bu alana erişimi engelleyebiliriz, dedi Ejder İmparatoru ona. Evet, burada kalmak istiyorum. Vimeyli başını salladı. İstediğini yap. Kısa bir süre sonra Ejderha İmparatoru diğerleriyle birlikte oradan ayrıldı. Ona ne oldu? Sanki ona takıntılı gibi. Ejderha İmparatoriçesi, Yuan ile yaptığı bahis hakkında hiçbir şey bilmediği için ayrıldıktan sonra kocasına sordu. Ondan hoşlanıyor, dedi Ejder İmparatoru yüzünde hafif bir gülümsemeyle ve devam etti, ve onunla evlenmek istiyor. Ne? Orada bulunan herkes, özellikle Wang Xing ve Wimurong, şaşkınlıkla dolu kocaman gözlerle ona baktılar. O insanla mı evlenmek istiyor? Kraliyet soyundan gelen bir ejderha olarak. Bu bizim soyumuza küfürdür, diye haykırdı Wimurong, kararını açıkça onaylamayarak. Bu arada Wang Xing, bir oyuncunun bir N P C ile evlenmesi durumunda ne olacağını merak ediyordu. Şu anda bir N P C ile romantik ilişki yaşayan çok sayıda oyuncu var, bu yüzden sanırım evlilik çok da uzak bir ihtimal değil, diye düşündü kendi kendine. Bence sevimli. Ejderha İmparatoriçesi dedi ve devam etti, bir insanla mı yoksa bir ejderhayla mı evlenmek istediği umurumda değil. Tek bir şeyi önemsiyorum, onun nitelikleri. Ve anladığım kadarıyla Yuan, kraliyet ailemize katılmak için fazlasıyla nitelikli. Sen de mi anne? Wimurong inanmazlıkla ona baktı. Neyse, bu onun kararı ve ben buna saygı duyacağım, dedi Ejderha İmparatoriçesi. Sonra Wimurong'a baktı ve şöyle dedi, eğer bununla ilgili bir problemin varsa, neden onunla yüzleşmiyorsun? Ben. Ben bunu tercih etmem. Wimurong çekingen bir sesle cevap verdi. Büyük olmasına rağmen Vimeyli'den biraz korkuyordu, özellikle de sinirlendiğinde. Bir süre sonra kraliyet ailesi işlerine geri dönerken, Wang Xing de çıkış yapmadan önce odasına döndü. Uyanması biraz zaman alacağından, oyuna kısa bir ara verip büyük babama hastanede yardım edeceğim, diye mırıldandı Wang Xing oyundan çıktıktan sonra. Wang Xing, vücudunu esnettikten sonra odasından çıktı ve aşağı inip biraz televizyon izledi. Video oyunlarının egemen olduğu bu çağda, televizyonun video oyunlarıyla yoğun bir şekilde ilgilenmesi doğaldı. Aslında, dünyadaki en popüler kanallar, belirli video oyunları için güncel trendler ve benzeri şeyler hakkında konuşan oyun kanallarıdır.
Yetiştirme oyunu için yeni trendler var mı bakalım? Wang Xiying, yetiştirme oyunu haberlerine ayrılmış kanala gitti. Bugün yetiştirme oyunundaki oyunculardan biri olan ve oyuncu Yuan olduğunu iddia eden biriyle röportaj yapacağız. Televizyondaki konuşmacı konuşurken yanında siyah maskeli genç bir adam oturuyordu. Wang Xiying, sahte olduğu aşikar olan bu oyuncu Yuan'ı görünce hemen kaşlarını kaldırdı. Bir tane daha mı? Kaç kişi gerçek oyuncu Yuan olarak öne çıktı? Sayısını unuttum bile. Bu insanlar onun sahte olduğunu açıkça biliyorlar, yine de ona ışık tutuyorlar. Bu insanlar ne düşünüyor? Wang Xiying başını iki yana salladı. Oyuncu Yuan'ın şöhreti ve gerçek kimliğinin kimse tarafından bilinmemesi nedeniyle, insanların kendilerini oyuncu Yuan olarak tanıtıp şöhretini çalmaya çalışmaları doğaldı. Ancak onlarca kişi gerçek oyuncu olarak ortaya çıkmasına rağmen, tek bir kişi bile kendisinin gerçek oyuncu olduğunu kanıtlamayı başaramadı. Söyle bana ve bunu izleyen izleyicilere, oyuncu Yuan olduğunuzu iddia ettiğinizde size neden inanmalıyız? Gerçek olduğunuzu kanıtlayacak ne tür bir kanıt sunabilirsiniz? Ve eğer gerçekten gerçekseniz, neden bu kadar uzun süre gizli kaldıktan sonra aniden kendinizi ifşa etmeye karar verdiniz? Siyah maskeli adam daha sonra kendinden emin bir sesle konuştu. Sadece saklanmaktan sıkıldım, bu yüzden saklandığım yerden çıkmaya karar verdim. Kanıtım olsun ya da olmasın, elbette kanıtım var. Yoksa neden ta buraya kadar geleyim ki? Sunucu yüzünde sert bir gülümsemeyle, o kadar kendinize güveniyorsunuz ki, size inanmaya başlıyorum bile, dedi. Ve şöyle devam etti, önce kolay sorulardan başlayalım. Yetiştirme oyunu oynamaya neden karar verdiniz? Çünkü sıkılmıştım. Şu anda yetiştirme oyununda hangi uygulama seviyesindesiniz? Birinci seviye ruh üstadı. Kaç yaşındasın? on sekiz yaşında. Şu anda mistik diyar olarak bilinen etkinlikte ne yapıyorsun? Çok çılgınca bir şey değil. Sadece puan kazanmak için birkaç büyülü canavar öldürüyorum. Kimliğinizi açıklamanız için yapılan bu kadar teklife rağmen neden dışarı çıkmayı reddettiniz? Onlara karşı şüpheciydim, hala da öyleyim. Wang Xiying başını tekrar salladı. Bunların hepsi artık herkesçe biliniyor. Ne büyük zaman kaybı. Yuan'ın yaşı ve eğitim seviyesi, Mistik Diyar'a girmeden hemen önce ortaya çıktığından beri, internette orman yangını gibi yayıldı. Birçok kişi onun üst düzey oyuncularla, hatta ortalama oyuncularla karşılaştırıldığında ne kadar önde olduğuna inanamadı ve daha da fazlası onun genç yaşına şaşırdı. Oyuncu Yuan'a gerçek oyuncu Yuan olduğunu doğrudan kanıtlamayan bir düzine gereksiz soru sorduktan sonra sunucu, bugünlük bu kadar. Daha fazla kanıt için yarınki bölümde bizi takip edin. Gerçekten oyuncu Yuan mı yoksa sadece başka bir sahte mi olduğunu yarın buradan, yetiştirme oyunu günlük haberlerden öğrenin, dedi. Ne kadar da aptal. Wang Xiying daha sonra televizyonu kapattı, artık izlemeye devam etme isteği hissetmiyordu.
Sanırım şimdi hastaneye gidip büyükbabamın yardıma ihtiyacı olup olmadığına bakacağım. Bu nedenle evden çıkmadan önce kendini hazırlamak için birkaç dakika ayırdı. Bölüm üç yüz yetmiş dört oturum kapatılmıyor. Doktor Wang'ın sahibi olduğu aile hastanesine varan Wang Xing, büyükbabasını aramaya gitti. Dede, burada yardıma ihtiyacın var mı, diye sordu. Oyununa ne oldu? Büyük bir olay yüzünden tüm ayı izinli geçireceğini sanıyordum. Doktor Wang ona tuhaf tuhaf baktı, özellikle de çok uzun zaman önce bu kadar heyecanlıyken. Bir şeyler oldu, biraz boş zamanım var, bu yüzden buraya gelip bu arada yardım etmeye karar verdim, dedi. Anlıyorum. Ama bugün gerçekten yardıma ihtiyacım yok. Diğer hemşirelere sormayı deneyebilirsin. Bir sessizlik anından sonra Wang Xing konuştu. Büyükbaba, yakın zamanda Yutian'ı ziyaret ettin, değil mi? O nasıl? Ailesinin onu nasıl kovduğunu düşünürsek. Biraz endişeliyim. Genç efendi mi? O gayet iyi durumda, dedi Doktor Wang. Tamamen iyi misin? Wang Xing kaşlarını kaldırdı. Evet. Hatta beslenme düzenini bile değiştirmeye karar verdim. Artık her öğünde sadece çorba yemiyor. Aman ne güzel. Bu arada, acaba onu yeni evinde ziyaret edebilir miyim, diye sordu aniden. Neden? Uzun zaman oldu, hepsi bu. Ve onunla konuşmak istiyorum. Doktor Wang konuşmadan önce bir an düşündü, bir şey söylemeden önce onlardan izin almam gerekecek. Tamamdır. Doktor Wang kısa bir süre sonra Meiku'yu aradı ancak kimse açmadı. Bu yüzden ona Wang Xing'in kendisini ziyaret etmek istediğini söyleyen bir mesaj bıraktı. Bu arada Wang Xing hastaneye yardım etmeye gitti. Meishu akşam yemeğini hazırlamak için oyundan çıktıktan sonra Doktor Wang'ın mesajını gördü. Wang Xing bizi ziyarete mi geliyor? Meishu kaşlarını kaldırdı. Oyundan çıkınca kendisine soracağım. Ona geri mesaj attı. Tamam. Teşekkür ederim. Doktor Wang bir dakika sonra cevap verdi. Ancak Yuan o gece akşam yemeğini yiyemediği için çıkış yapmadı. Oyunun içinde meşgul olmalı. Meishu, Yuan'ın büyük ihtimalle geceyi oyunda geçireceğini ve akşam yemeğini kaçıracağını anlayınca, onun yemeklerini paketleyip buzdolabına yerleştirdi. Meishu ilk başta çok endişelenmedi çünkü bu onun çıkış yapmayı unutmasının ilk seferi değildi. Ancak Yuan ikinci ve üçüncü günde hesabını kapatmayınca başına bir şey gelmiş olabileceği endişesi giderek arttı. Onu zorla oyundan çıkarıp ne olduğunu ve neden bu kadar gündür çıkış yapmadığını sormak istiyordu. Ama oyunda inanılmaz derecede önemli bir şey yapıyor olabileceğinden ve herhangi bir nedenle çıkış yapmasına izin vermeyebileceğinden endişelendiği için bu dürtülerine direnmişti. Ayrıca onun hala hayatta ve iyi olduğundan emin olmak için nabzını kontrol ediyordu. Keşke ne yaptığını görebilseydim. Meishu yatağın yanındaki yere oturdu ve başını yatağın üzerine koydu.
İki gündür ne yemek yaptım ne de bir şey yaptım. Bu yeni bir rekor, diye düşündü Meishu kendi kendine. Tam bu sırada telefonu çaldı. Arayan kişiye baktı, Doktor Wang'dı. İyi misin? Bana mesaj atmandan bu yana iki gün geçti. Unuttun mu yoksa bir şey mi oldu? Doktor Wang telefonda sordu. Üzgünüm, konu bu değil. Yutian, henüz oyundan çıkış yapmadı, diye açıkladı. Ne? Bu nasıl mümkün olabilir? İki tam gün oldu. Bu sağlıklı olamaz, dedi Doktor Wang. Şimdi gidip durumunu kontrol ederdim ama birkaç dakika içinde önemli bir toplantım var. Bu yüzden eğer sizin için sorun olmazsa torunumu durumunu kontrol etmesi için göndereceğim. Endişelenmeyin, onun yeteneklerine güvenebilirsiniz, dedi Doktor Wang. Tamam. Meishu hemen kabul etti. Yuan ve Wang Xiying'in iyi geçindiğini biliyordu. Bu yüzden büyük ihtimalle onun ziyaretine aldırmazdı, özellikle de geçerli bir sebep varsa. Ayrıca Yuan ona oyunda Wang Xiying ile birlikte olduğunu söyledi. Bu yüzden belki de onun durumu hakkında bir şeyler biliyordur. Adresi hemen göndereceğim. Kısa bir süre sonra bağlantı kesildi ve Doktor Wang hemen Wang Xiying ile temasa geçerek durumu anlattı. Yutian iki gündür çıkış yapmadı ve Meishu endişeli mi? Tamam, hemen oraya gideceğim. Adres ne? Wang Xiying yüzünde ciddi bir ifadeyle konuştu. Başlangıçta Doktor Wang'ın Yutian'ı ziyaret etmesini söylemesine sevinse de, durumu duyduktan sonra heyecanı hızla azaldı. Wang Xiying, adresi aldıktan sonra aletlerini alıp Yuan'ın dairesine doğru yola koyuldu. Şimdi burada mı yaşıyor? Wang Xiying kaşlarını kaldırarak önündeki daireye baktı. Bir süre sonra asansöre binip on yedinci kata çıktı. Bir süre sonra Wang Xiying on yedi F'nin önünde durdu ve kapıyı çaldı. Merhaba. Benim, Wang Xiying. Meishu birkaç dakika sonra kapıyı açıp onun içeri girmesini sağladı. Selamları başka zamana saklayacağım, Meishu. Yutian nerede, diye sordu Wang Xiying ona. Burada. Meishu onu Yuan'ın odasına götürdü. Wang Xiying hiçbir şey söylemedi ve hemen nabzını kontrol etti. Nabızları gayet iyi görünüyor. Wang Xiying tehlikede olmadığını doğruladıktan sonra rahat bir nefes aldı. Peki en son onunla konuştuğunda ne yaptığını sana söyledi mi? Neden çıkış yapmadığını biliyor musun? Bazen ben de zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum ve istediğimden daha uzun süre oyunda kalıyorum. Ancak iki tam gün biraz fazla, özellikle de senin ona yemek pişireceğini bildiği için, dedi Wang Xiying. Bu soruyu cevaplayabileceğini umuyordum, dedi Meishu ona. Ne demek istiyorsun? Wang Xiying başını eğdi. Meishu derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. İkinizin birlikte oynadığınızı söyledi. Bu yüzden neden dışarı çıkmadığını bilmenizi umuyordum.
Onun için Yuan'ın iyiliği, bir video oyunundaki kimliğinden daha önemliydi. Bu yüzden eğer onun iyi olduğundan emin olmak için kimliğini ifşa etmesi gerekirse, bunu hiç tereddüt etmeden yapardı. Ayrıca Wang Xiying, Doktor Wang'ın torunu ve Yuan'ın bir numaralı hayranıydı. Bu yüzden Meishu, Yuan'ın kimliğini ona emanet edebileceğini düşündü. Bölüm üç yüz yetmiş beş, Güneş doğmadan önce. Yutian ile oynuyorum derken neyi kastediyorsun? Wang Xiying'in başı şaşkın bir şekilde eğik kaldı. Şu anda birlikte oynadığım kişi. Wang Xiying, Meiku'nun ona ne anlatmaya çalıştığını anlayınca gözleri aniden büyüdü. Daha sonra yavaşça başını çevirip Yutian'a baktı. Yutian, kafasının üstünde konsolla yatakta huzur içinde uyuyordu. Konsol kafasının yarısını kapatsa da Yutian ile Yuan arasında bazı benzerlikler görebiliyordu. Sen bana Yutian'ın oyuncu Yuan olduğunu mu söylüyorsun? Wang Xiying, inanamayarak ondan ona istedi. Meishu sessizce başını salladı. Yani o, benim kim olduğumu bunca zamandır biliyor muydu, diye mırıldandı Wang Xiying alçak sesle. Tüm bu zaman boyunca bir numaralı idolü Yutian ile farkında olmadan oynadığını düşünmek. Ve hatta yüzünü bile gördü. Ne büyük bir gaf. Lütfen bunu aramızda bir sır olarak sakla, Wang Xiying. Kimliğinin dışarı sızma riskini göze alamayız, bu yüzden sana söylemedi, dedi Meishu daha sonra. Endişelenme, tek bir ruha bile söylemeyeceğim. Söz veriyorum. Wang Xiying, sersemliğinden sıyrıldıktan sonra hemen söyledi. Meishu başını salladı, sana güveniyorum. Neyse, artık Yutian'ın oyuncu Yuan olduğunu öğrendiğime göre, neden böyle davrandığını anlıyorum, dedi Wang Xiying. Ve şöyle devam etti, şu anda aydınlanma aşamasında ve bana bitirene kadar uyanmayacağı söylendi. Aydınlanma mı? Uyanması ne kadar sürecek, diye sordu Meishu. Wang Xiying içini çekerek, bana bunun günler, hatta haftalar sürebileceği söylendi, dedi. Haftalar mı, diye haykırdı Meishu. Birkaç gün zaten mantıksız derecede uzundu, birkaç haftadan bahsetmiyorum bile. İnsan bu kadar uzun süre yemek yemeden yaşayabilir mi? Endişelenme, Meishu. Ne düşündüğünü biliyorum ama bir haftadan fazla bir süredir oyunda sorunsuz kalan birçok insan var, dedi Wang Xiying ona. Bunu söylesem bile, onun bu kadar uzun süre oyunda kalmasına izin veremem. Ona bir şey olmasını istemiyorum, dedi Meishu, endişelenmekten kendini alamayarak. Wang Xiying başını salladı ve ben de öyle düşünüyorum. O yüzden onu zorla uyandırmadan önce kendi başına gitmesi için ona bir iki gün daha verelim, dedi. Ve şöyle devam etti, ben onu oyun içinde takip edeceğim, sen de onu burada takip edeceksin. Tamam. Meishu başını salladı. Bir süre sonra Yuan'ın tamamen iyi ve sağlıklı olduğundan emin olduktan sonra Wang Xiying oradan ayrılıp evine döndü.
Oyuncu Yuan aslında Yutian mıydı? Hala inanamıyorum. Wang Xiying yatağına uzandı ve yüzünde sersem bir ifadeyle uzun bir süre boş tavana baktı. Bir süre sonra oyuna girdi ve kraliyet sarayının arkasındaki avluya gitti. Yuan hala gözleri kapalı bir şekilde lotus pozisyonunda oturuyordu. Ondan birkaç metre uzakta oturan Vimeyli, ona derin bir ifadeyle bakıyordu, düşünceleri bilinmiyordu. Birkaç dakika sonra Wang Xiying, Vimeyli'nin yanına oturdu. Vimeyli, yanında oturan Wang Xiying'i fark etmemiş gibi hareketsiz kaldı. Wang Xiying, Yuan'ın yakışıklı yüzüne bakarken kendi kendine, o Yutian diye düşündü. Bir dakikalık sessizlikten sonra Vimeyli aniden, ondan gerçekten hoşlanıyorum, dedi. Wang Xiying şaşkın bir ifadeyle Vimeyli'ye baktı. Vimeyli sanki olan dışı hiçbir şey yokmuş gibi davrandı ve sakin bir sesle devam etti. İlgimi bu kadar çekmeyi başaran tek kişi o. Şimdi bile gözlerimi ondan alamıyorum. Peki ya sen? Sen de onu benim kadar seviyor musun? Vimeyli aniden sordu ve onu şaşkına çevirdi. Wang Xiying daha sonra Yuan'a dönüp gülümseyerek konuştu. Ona gerçekten hayranım. Hayranlık mı? Vimeyli sonunda dönüp ona baktı. Wang Xiying'in cevabı onu şaşırtmıştı. Wang Xiying başını salladı ve şöyle dedi. O, çok genç yaşta yetenekleriyle birçok insanı etkilemeyi başardı ve ben de onun etkilediği insanlardan biriydim. Yeteneği mi? Bu hissi anlıyorum, çünkü yeteneklerini göstererek beni de etkiledi. Vimeyli başını salladı. Bir saniye bekle. Onu bir hevesle takip ettiğini söylediğinden, onu tanınmadığını sanıyordum. Vimeyli aniden bunu fark etti. Wang Xiying'in yüzünde garip bir gülümseme belirdi ve şöyle dedi. Evet, ilk başta ben de öyle düşündüm ama sanırım onu uzun zamandır tanıyorum. Üzgünüm ama anlamıyorum. Dedi Vimeyli. Anlamasanız da sorun değil, ben de anlamaya çalışıyorum. İkisi de kısa bir süre sonra tekrar sessizliğe büründüler ve sessizce Yuan'a bakmaya ve kendi düşüncelerine dalmaya devam ettiler. Gün sonunda Wang Xiying oyundan çıkmaya hazırlanırken, Yuan'ın etrafındaki auranın değişmeye başladığını fark etti. Ona ne oluyor, diye sormadan edemedi. İnanılmaz. Ancak Vimeyli cevap vermedi ve yüzünde inanmaz bir ifadeyle sadece mırıldandı. Bir şey mi oldu? Wang Xiying endişelenmeye başladı. Hayır. Sadece. O zaten aydınlanmasının sonuna yaklaşıyor. Bu şekilde gün doğmadan önce bitirecek, dedi Vimeyli gergin bir sesle. Ejderha bakışı için aydınlanmasına başlayalı sadece üç gün oldu. Ejderhalar için derin ve karmaşık bir teknik ve o çoktan sona yaklaşıyor. Onun kavrama yeteneklerini ancak tanrısal olarak tanımlayabilirim. Karşılaştırma yapmak gerekirse, ben bu tekniğin aydınlanmasına ulaştığımda, aydınlanmamı tamamlamam üç ayımı aldı. Üç ay mı? Wang Xiying kocaman gözlerle ona baktı, orada bu kadar uzun süre hareketsiz oturan birini hayal edemiyordu.